Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size DLS 23'te forma ve URL'leri göstereceğim. Şimdi Google'a hızlı bir şekilde DLS forma URL yazıyoruz. En üstteki şeye, linke giriyoruz. Burada hem Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, diğer takımlar ve ülkeler var. Mesela burada Türkiye 2023 var mesela, örnek ediyorum. İşte burada Türkiye'nin logoları ve formaları var. Diğer takımlar var. Burada böyle hemen hızlı bir şekilde 60 saniyem var diye size göstereceğim. Örnek veriyorum, Galatasaray'a giriyoruz. Tamam mı? Bazı URL'ler burada mesela bakın böyle görünen var. Bu URL'ye tıklıyorsun. Bağlantı adresine tıklıyorsun. Oldu bitti. Ama bazıları var ki mesela örnek veriyorum. İnşallah bunda vardır göstermek için. Yok, bunda da aynı. Mesela bazılarında bu link yok. Tamam mı? Linki göremiyorsun. Nerede acaba bu link falan diyorsun. Tamam mı? Şuraya tıkla. Resmin üstüne tıkla. Bağlantı adresini kopyala dedikten sonra oyunda yapıştırıyorsun. Bitiyor. Kanalıma abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Daha sonra görüşürüz.